Çok yoruldum ya. Orayı söktüm.
<laughs>
Yaptığımı söktüm bir daha yap.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Öyle mi?
<laughs>
Aa, merhabalar.
Şimdi bugün kümeslerin üstüne tor çekeceğiz. Babam artık başladı yapmaya. Böyle bir göz atabilirsiniz oraya da arkadaşlar. Çok da güzel olmaya başladı. Bahçeleri yapırız yani. İnşallah iyi olacak.
Oğlum şey etmemiz lazım.
Ne?
Sıcaklar gelir.
Hızlı yapmamız lazım.
Ya tabii hayvanlara yazık günah.
E haydi götür abi.
Haydi. Şimdi bunu oğlum oradan bu tarafa kilitleyerek getireceğiz. Üstten de tutturmamız lazım. Şimdi gel şimdi.
Boyumuz o kadar uzun mu?
Şey var. Var. Ee, şimdi ama aradan gel. Oğlum şimdi bunu üste al. Üste alacağız. Şimdi sabahtan beni ele dövdü ki bu ya.
Kimi?
Beni ya.
Ha, <laughs> abimize saldırdı.
Ayak, ayaklarım haşlandı.
<laughs> E?
İşte üstten alacağız. Oğlum bu şey var ya. Bizlerde bunun gerisi bu. O şeyin üstünde de ağırlar.
Ama gerdir, gerdirmemiz lazım.
Ya en son olur ya. Bir açtı.
Önce gündürlememiz lazım.
Oğlum açtı. Sıra daha gidilecek mi? Yaptıktan sonra
Hadi sallayalım ya.
daha sıcakmış.
Burayı da yaparsın da.
E yok bunu artık ben ucudan ucudan yapa yapa geleceğiz. Şimdi bu tamam. Olur zaten oğlum. Şimdi
Arkadaşlar devam ediyor yapım çalışmalarımız. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum. Sayım yapmıyorum. Bilirsiniz hastayım ya. Bak kapılar takıldı. Babam kendi eliyle yapıyor hepsini. Marangoz diye bir şey yok. Sadece keresteyi alıyor, kendisi eliyle kesiyor, biçiyor. Adam müteahhit gibi çalışıyor. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Böyle bir şey işte. Şöyle la bir sus. Yavaza. Neyse böyle. <laughs> Böyle part part çekmeye devam edeceğim. En sonunda maliyetini sizlere paylaşacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar modern kümeslerimiz babam bitirdi. Şimdi babamın yanına doğru gideceğiz. Hem hayvanlarımızı gösterelim hem kafeslerimizi gösterelim. Hem de sohbet muhabbet edelim biraz babamla. Sorular sorak.
Bak bak bak. Birinci kafesimiz. Şuradan böyle bir tor sistemi. Üstüne böyle bakın çengeller atılmış. Alta kümes teli. Böyle bölme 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 gidiyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde hayvanlar için eşinme alanı. İçeride giriş ve ön tarafta bahçe. Bütün kafeslerimiz aynı şekilde tıkır tıkır işliyor. Şöyle bakın içeri girdim bir tanesini. Burada porselen digorin kafesimiz misal. Giriyorum mesela içeri. Bakın. <laughs> Ay maşallah maşallah. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Gayet yeterli bir sistem. Porselenlerimizin keyfi daha da yerinde. Dışarıda eşiniyorlar, oynuyorlar, hopluyorlar. Lakenvaldırların keyfine zaten diyecek hiçbir şey yok. Onlar da yine karşı tarafta güzel bir şekilde oynuyorlar. Burada oradan buraya atlayabilir miler? Hayır. Kolay kolay atlayamazlar. Tutunmazlar veya da sıçramak için çaba göstereceklerini zannetmiyorum. Şu şekilde bir sistemimiz var. Bakın. Kümes teli bölme. Kümes teli bölme. Her kafesin önünde bir tane de bahçesi var arkadaşlar. Bu kadar basit, bu kadar güzel. Bizim o değil şeyi göremedim burada şu an. Vay geveze nerede? Geveze, geveze yok. Kesin dışarı çık. Yok. Yok ya, geveze yok. Gevezeyi bulmamız lazım. Dışarıya mı çıkmış? <laughs> Kötü adam gelir. Kötü adam. Rahat dur kötü adam. Rahat dur. Rahat dur. Ya eselet kokuyor bilmiyorum ki. Kümesleri gezmeye devam ediyorum. Şöyle dışarıdan görebilirsiniz. Şimdi branda da sıcağı gerçekten çok güzel engelliyor. Üstüne şimdi beyaz bir branda attığımız için kışın tabi o brandalar yukarı doğru katlandığı zaman daha güzel bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Ama ondan öncesinde gayet sıcaklığı koruyabilecek sıcaktan hayvanları olağanüstü güzel bir sistem oldu. İçeri doğru yürüyoruz yine. Gördüğünüz gibi. Her kafes aynı ve standart ölçülerde. Üst tarafa doğru bakarsanız burada yine kümes toru. Şimdi şunu söyleyeyim. Kümes toru tamamen geçici. Dikkat ederseniz açıklıklar var. Buralar açık. Yani şey yapmadık, tam kapatmadık. Niye? Sansar zaten şuradan da girer. Köpek olduğu için buraya zaten sansar gelmiyor. Bir de geceleri içeri giriyorlar. Kapağı kapatıyoruz arkadaşlar. Yani onu da düşündük. Buraya neredesin sen be? Yine kötü adam neredesin sen oğlum? Ha? Bana mı döveceksin be? Ha? Bana mı vuracaksın? Derdin ne? <laughs> Bizim Trump'a benzer bu arada. Trump gibi oldu arkadaşlar. Çok sert. Beni şu an mesela burada sıkıştırmış durumda. Şimdi vuracak aklı sıra. Ama derdi ne? Bak kötü adam. Seni fırlatırım. Seni döyerim. Sen Dadaş'a hiç bulaşmamışsın belli. Dadaş'a bulaştığın zaman ne olacağının fikrinde değil. Bak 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 bak. Artiste bak artist.
Koyun kadar horoz arkadaşlar. İnsan ürkmüyor değil, ürküyorum. Ama bir Brahma olduğu için de çok da umursamıyorum. Brahman az üstüne gitsen adam akıllı kaçacaktır. <laughs> Bak bak bak. Çalıları yer, kayaları yer. Derdin ne oğlum? Ha? Derdin ne? Benden alıp veremediğin şey ne? Oğlum seni biz büyüttük la. Ha? Şş. Büyüttük seni, yedirdik, içirdik. Şimdi sen gelip bizi mi döveceksin? Hadi kapıdan çıkacağım. Vuramırsın bile. Şahin Tepeli. Tamam, jet. Son sultan kafesimize de giriyorum. Modern kafeslerimiz bu şekilde arkadaşlar tamamlanmış durumda. Maşallah subhanallah diye. Bakın bir tane de sultan tavuğum var burada. Yumurta mı salıyorsun sen? Sıfatın hali neyle ya? Ha, gurk olmuş bu. Yumurta da sanmıyor. Altında kaç tane var? İki tane yumurta var. Sultanın gurkunu hiç sevmem. Onu söyleyeyim. <laughs> Aşağıda da yumurta var. Sultandan gurk olmaz arkadaşlar. Sultan gurk düştü mü bir oradan uzak duracaksınız. Ama işte düşmüş. Bunun altına yani yumurta vermeyi katiyen düşünmüyorum. Çünkü sıkıntı büyük. Dışarıda doğru çıkıyorum. Dışarıdan son bir görüntü alayım arkadaşlar. Bir bakın. Şimdi aynı şekilde sistemi bir de bu tarafa yapacağız. Şimdilik tabi ilerleyen zamanda projelendirme yapıldığı zaman daha da sağlam olacak. Baba şimdi ön bahçenin maliyeti ne oldu?
Ön bahçenin maliyeti mi?
Yani adamlar yapmak istese
Torlar kaç top gitti? İki top gitti.
kümesi dahil etmiyoruz.
iki yüz,
Evet.
yüz elli, yüz, beş yüz, on iki yüz. Safi bir şey burası, burası değil mi?
Aha, ön cephesi.
Ağaçlar dahil bin iki yüz lira falan herhalde şey.
Evet.
Çıktı.
Kaç kafes? iki, dört, beş tane mi var?
Evet.
beş kafes bin iki yüz lira.
Yani o tahmin olarak o kadar.
O tahmin o kadardır. Dışarısı arkadaşlar. İçerideki kümesi dahil etmiyoruz. Ka- kaç metre var bura?
Buranın şeye kadar on beş metre. On, bura mı?
Bir kü, bir tane bahçene kadar. Hı.
Burada iki buçuğa bir yetmişe iki buçuk.
İki. bir yetmişe iki buçuk arkadaşlar. bir yetmişe iki buçuk şeklinde gördüğünüz torlar.
Yani
Aha.
bura tam bir yetmiş, burada iki buçuk tam değil.
Tamam.
Yanlış söylemiyorum. iki yirmi falan.
iki yirmi.
Yani iki yirmiye bir yetmiş.
Sonuç olarak arkadaşlar etrafını çevirirsiniz tor mor derken burada beş tane kafes var, bin iki yüz lira. Gayet uygun.
Yok.
Ya.
iki yirmi olur mu yani? bir yetmişe bura zaten iki buçuk.
Tamam sir. bir yetmiş. Tamam iki buçuğa bir yetmiş o zaman.
bir yetmişe iki buçuk. Değil iki yirmi ya.
Tamam arkadaşlar.
Bak hele yüksekliği bir yetmiş.
<laughs> Tamam. iki yirmiye
iki yirmiye iki buçuk.
iki yirmi iki buçuk.
bir yetmiş yüksekliği, burada daha fazla.
iki yirmi, iki buçuk. Tamam. Gayet iyi.
Ya ölçtüm zaten bir şeyle de.
Sisteme iyi oldu bu bayağı.
Zaten şunun uzunluğu iki yirmi kafes.
Tamam. Aynen.
bir yetmişe iki yirmi. Burada iki buçuk.
O kafesin maliyeti bize ne olmuştu? Bir, bir kafesin maliyeti.
Bir kafesin maliyeti oğlum tabağısı iki yüz elli lira şu anda.
Anladım. Bir duvarı yani.
Tabi bir duvar, bir tabağısı.
Anladım. Aha.
Tabağlar bir yetmişe iki yirmi boylar. iki yirmiye bir yetmiş.
Evet. Üstüne altına sağına kaç tane? iki, dört, beş tane tabağa gider.
Ee, beş, beş tane. Tabii beş tane tabağa girer.
E bir de toru moru sacı derken.
Sadece işte o şekilde hesap edelim. Yani malzemesi falan.
Aynen arkadaşlar yine bir şey görürüz ikiye yakın ama.
E, bahçesiyle birlikte mi?
Yok bahçesiz.
Bahçesiz e, orada işte e, şöyle hesap edelim.
Bir buçuk.
Saclar kaç liraydı? Kurban. iki yüz elli, beş yüz, iki yüz, beş yüz, bin, bin iki yüz elli, bir buçuk lira falan ya.
Bir buçuk milyar.
Tabii bir buçuk.
Bir buçuk orası. Birazdan bir şey tutmamış o zaman.
E, bura mı?
Bura beş yüz lira maliyeti var o zaman.
E, beş yüz lira tutmaz yani şey olarak.
Tutmaz doğru.
Yani bak üst tarafı tordur. Bak.
Tamam. Kümes toru.
Ayrı bir dursun diye tabii. Kerestesi, torlar falan.
Tutmaz yok doğru söylüyorsun.
Ee, ne kadar olur?
Ya ikisini beraber işte iki bin liraya yakın mal edir.
bin yedi yüz elli lira falan. iki yüz elli olsa bin yedi yüze mal olur.
bin yedi yüz elli çok iyi. Baba kaç günde yaptım burayı? <laughs>
Burayı yapmış, yapmak istesem bir hafta sürmez hepsi.
Anladım. Ya
Ama zaman kaldıkça, fırsat buldukça yaptım.
aynen. <laughs> Babama teşekkür ediyoruz. <laughs> Güzel olmuş baba, sistem değil yani böyle.
Ha yani biraz yani şey, bunu niye yaptım?
Tam kapatmama ne olmuş?
Yani tora zarar vermesin diye. Yani he.
Hem torada hem de tavana birleştirmeye gerek yok.
He. Ya buraya gerek yok zaten.
İnşallah uzun vadeli olur. Bir ekip de o tarafa.
Yalnız e, ben şunu diyorum, bunun kalitesini kullanırsalar daha iyi olur.
Tabi.
Bunu zamanla yırtabilirler.
Karşılıklı için.
He. Ya bir de çok şey ya bu çok narin bir şeymiş bu ya.
Öyle örme ya. Arkadaşlar örme, örme torlar ele oluyor. Örme böyle birleşik.
Ya bence bu hikaye.
Çabuk kop.
Bu bundan tor olmaz.
<laughs> Aynen. <laughs>
Bunu sansar da tilki de söker, açar.
E yani arkadaşlar Dadaş'ı dinleyin. Bu tordan almayın.
Buna güven, güvenerek kümese, dış kümese şey yapmayın.
Aynen.
Bak bunlar sağlam. Bunlara bir şey olmaz.
Evet.
Bundan fare bile girmez. Yani bunu şey yırtamaz. Köpek yırtar da, affedersin, büyük köpek bunu yırtabilir.
Tırnaklarıyla ama buna, bunu zaten paramparça çiğnirler bunu.
Ama bu hiçbir şey. Bu buna buna güven olmaz.
Bunu çiğner adam. Ya bu zaten bahçe ya. Şimdi ilerleyen zamanlarda arkadaşlar zaten projelendirme yaparsak ama ne olacak? Bütün kümesler heba olacak.
Yani şimdilik bu geçici sanki de.
Şimdi geçici de işte bir sürü emek verdik ama yapacak bir şey yok ya.
Sağlık olsun. Bu işler bu işler böyle birden olmaz.
<laughs> Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Neyse arkadaşlar. Şu videomuzun sonuna geldik. Tamamen kümes bitti. Başından sonuna kadar babam sağ olsun hepsini halletti.
Çadır çok, çadır olmasa burada ta, tavuk olmaz.
Çadır muhteşem bir şey. Yani geçen yıl biz keşfettik. Kümesin üstünde denedik. Babamın da dediği gibi güneşten çok iyi koruyor. Sıcak havadan çok iyi koruyor.
Bak şu, şu anda bak burası yanıyor değil mi?
Aha, çok sıcak.
İçeri girsen.
Aynen. Ya, muazzam bir icat bulduk yani. <laughs> Değerli kardeşlerim, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda inşallah görüşürüz. <laughs> Babamla birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Sizler için her gün video içerik üretiyorum. Bir yoruma düştü, bir de like attınız bilirim. Diğer güzel videolar görüşürüz. Modern kafeslerimiz hepimize hayırlı olsun. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>